Ünsüz gezginler olarak dünyanın her yerinde bugün de Vietnam'ı geziyoruz. Vietnam'ın çok farklı ilginç kültürünü göstereceğim size bugün bu videoda dostlar. Masaj. Actually I don't want massage. I want... Ama benim bulunduğum yerler çok sosyetik yerler. 10 dolara saç kesiyorlar, masaj salonu bir de. Arka tarafta da özel olarak masajlar yapılıyor arkadaşlar. Detaya gerek yok, siz anladınız. Sadece saç kestireceğim. Sonra gezeceğiz, dolaşacağız.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzenini kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, kedisini yedi ceddini doğurtan ebesini.
Hadi girelim kestirelim ya. Burada şimdi saç kestirelim. Masaj salonunda saç kestireceğim. Bu arada ben şu anda Vietnam'da Ho Chi Minh isminde bir şehirdeyim. Massage. Actually I don't want massage. I want to haircut.
Hai hớt tóc, hớt tóc.
Haircut? You cut hair? How much is it? 230. Böyle bir yere geldim. Masaj salonunda saç kestireceğim şimdi. Burada masaj salonu. Haircut diyor. Dur abla dur, çarptırıyorum bana dur. O da menüyü ayarlıyor burada. Burada haircut diyor. Saç kesimi 10 dolar diyor. Ne yaptın ya? 230 bin diyor. Ama benim bulunduğum yerler çok sosyetik yerler. Ve size Vietnam'ın ilginç olaylarını göstereceğim. Neyse önce girelim bir saçımızı kestirelim. Şöyle bir tipimizi yerine getirelim. Şöyle ünsüz gezginler olarak yakışıklı yakışıklı gezelim. Değil mi abicim? How are you?
Hello, welcome to Vietnam.
<laughs> Thank you brother, thank you, thank you.
Yeah.
Adamlar trafikte el sallıyor. Hadi bir baktım, kafamı bir çevirdim, adam bana el sallıyor arkadan. Neyse hadi girelim bir saçımızı kestirelim. Okay, I want haircut. Okay, I want to haircut.
Yes, come in.
Oh, I like your hat. This is very good.
Good.
Aa, güzelmiş ya. Vallahi ben bunu böyle salak yapacağım ondan ya. I want it.
Okay.
I want it. Hatta dur alayım hatta. Ha, şöyle aldım. Kızın şapkasını aldım direkt. Nasıl, güzel mi?
You like him?
Hı?
You like him?
Ha? This video for YouTube. <laughs> For YouTube channel. <laughs> Ana YouTube dedim, utandı. You will be famous. Ünlü olacaksın diyorum. Yes, you will be famous in my country. <laughs> Ünlü olacaksın diyorum, utanıyor. Şimdi girelim burada bir Vietnam usulü masaj salonunda saç kestirelim. Burada da masaj fotoğraflarını zaten görüyorsunuz. Burada da ayak masajı yapılan yerler. Arka tarafta da özel olarak masajlar yapılıyor arkadaşlar. Detaya gerek yok, siz anladınız.
Nasıl yani? Burası bizim Salih abiyle Mecidiyeköy'de gittiğimiz 100 milyona mutlu sonlu biten masaj salonlarından mı?
Bakalım saçlarımı bakalım nasıl kesecekler. Yani Vietnam'da ortam böyle. Yani Türkiye'de yaşayan insanlar için garip gelen bir şey bu. Türkiye'de masaj salonları saç kesmez. Masaj salonu masaj yapar, saç yeri saç keser. Ama Vietnam'da masaj salonları falan kesiyor. Böyle yerlerde takılıyoruz.
<laughs> No English?
No.
No English. Okay. Bu kardeşimiz kesecek saçımı, hayırlısı. Bakalım nasıl kesecek. I want to, yani nasıl anlatayım, İngilizce de bilmiyor ki. Anlatamıyorum çünkü o anlamayacak İngilizce. <laughs> Little little siyahlı olan saçımı kesecek olan çok acemi belli. Nasıl anlatacağım? Ha, ayaklarımı ben şöyle yanlara koymuştum. Sol bacağımı da sağ bacağım buradaydı. Tık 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 tık. Kadın kesse iyiydi de bu kadın niye kesmiyor anlamadım. Short. Bir de kel çıkmayalım buradan. Bu hayat bizi nerelere getirdi böyle. Ha şöyle yanlara arkalar abla dinleseydin. Zıt buralar zıt. Short but still same. He, şöyle ne yapıyoruz abla, girdim bacağımın altına. <laughs> He, böyle. Ha, şöyle koyabilirsin diyor. Diyor çok utanıyorum diyor. Ben de inadına çekiyorum. <laughs> You are shy. Sanki biraz fazla kısa kesti ya. Biraz fazla kısa oldu ama hayırlısı. <laughs> Buralar çık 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 makasla böyle.
Sao?
Nó hất vừa vừa mà đâu hất cao đâu.
Vậy hả? Chưa, cái này chưa mà.
Şimdi berberimiz değişti. Bu kadın geldi dedi ver şu makası bakayım biraz da ben keseyim dedi. Şimdi bu kadın kesiyor saçlarımı. Tıraşımızı şimdi bitirdik ve sonuç olarak bu şekilde oldum. Bayağı parlattılar beni. Güzel oldu, fena değil. Kısa böyle. Fena değil, ben beğendim ya. Kötü değil. Bence güzel kestiler. Yanları böyle. Şöyle gösterdim. 10 dolara bence iyi kestiler ya Vietnam'da bu şekilde böyle. Berber olayını tamamen bitirdik. Artık yepyeni bir ünsüz gezginler olarak karşınızdayız. Artık daha parlak bir gezgin olarak karşınızdayım. Güzel oldu. Ve şimdi bu gördüğünüzde Vietnam'ın trafiği, full motosiklet var. Kaldırımdan bile gidiyor bunlar. Yani bunun sebebini söyleyeyim. Vietnam'ın nüfusu 90 milyon. Ülkedeki kayıtlı motosiklet sayısı 40 milyon. Yani düz hesap Türkiye ile aynı diyebiliriz nüfus olarak. Türkiye 80, Vietnam 90 milyon. Ama buradaki motor 40 milyon, yani her iki insandan birine bir motosiklet düşüyor. Düşünün, Türkiye'de her iki insandan birisi trafikte motor kullandığını düşünün. Burada motor trafiği çok berbat. Bayağı bir. Yani araba bulmak çok zor. Hep motosiklet var. Öğlen saat 1. Daha kahvaltı bile yapmadım. Dehşet acıktım. Spontane bir yere denk geldim. Kebap yazıyor. Kebap. Türk restoranı mı? İnanın hiç bilmiyorum. Burada döner var. Et döner var. Yukarıda hatta Türkçe yazıyor. Dürüm kebap yazıyor. Direkt Türkçesi yazıyor. Dürüm kebap. Valla bence gayet güzel gözüküyor. Burada bir bence et döner yemeliyiz. Bir et dürüm yiyelim burada. Bir dürüm yaptıralım. Yazıyor. O İskender kebap yazıyor. Tamam, burası bir Türk restoranı belli oldu. Buranın sahibi Türk kesin. Onu bulacağız. Dürüm kebap yazıyor. Türkçe İskender kebap. Kebap baby var. Küçük kebap herhalde. Salata var. Başka Türk ürünü var mı bakıyorum. Türk ürünü başka göremiyorum. Türk ürünü başka yok. Is here Turkish restaurants?
This Turkish. What? Turkish.
Yes, Turkish.
Ha, boss is Turkish. Sahibi Türk mü buranın diyorum da anlamıyor İngilizce. Hello, do you speak English?
Yeah, just
Is here Turkish restaurants?
Sorry?
Is here Turkish?
Yes, Turkish.
Yeah, Turkish. Boss is Turkish.
One guy is Turkish and one Vietnamese.
Ah, is he here?
No, he's not here.
Ah, not but he is boss, right?
Yeah, he.
Ah, okay. Buranın sahibi Türkmüş ama burada değilmiş. I'm from Turkey. I want one İskender kebab.
This one?
İskender kebab, yes.
You want spicy?
No spicy.
Okay.
Yeah, I'm coming inside. Ve burası bir Türk restoranının mutfak kısmı. Görüyorsunuz, Türk restoranı olunca nasıl da temiz oluyor burası. Bu bir reklam değildir. Gerçekten spontane şansa denk geldi. Yolda yürürken kebap yazısını gördüm ve hemen geldim. İçeriye girdiğimizde burada da bakın yazıyor zaten kebap time diyor. Belki budur. Şuradaki fotoğraftaki kişi olabilir belki buranın sahibi. 4 dolara İskender kebap, 3 dolara ise et döner satıyorlar. Eti de güzel gözüküyordu zaten. Mekan böyle of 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 işte ya. İşte çağ kebabı bu ya. Yatırmışlar böyle. Abi hasret kaldığımız lezzetler. Yurt dışında yani ya şu an bu videoyu izlerken siz eminim şunu diyeceksiniz. Ya niye bu kadar tepki gösteriyorsun? Alt tarafı et döner, alt tarafı İskender döner yiyeceksin. Ya falan filan diye tepki göstermeyin. Abi ben aylar aylar yıllardır yurt dışında olan bir insanım. Böyle Türk restoranı bulmak, Türk yemekleri yemek çok lüks bizim için. Yani gerçekten bulamıyoruz yurt dışında Türk yemeklerini. Hasret kalıyoruz ve o yüzden yurt dışında böyle Türk yemekleri veya Türk restoranı görünce çok mutlu oluyoruz. O yüzden böyle tepki gösteriyoruz. Neyse birazdan bunu gömeceğiz dostlar. Şimdi ise yemeğimiz geldi. İskender döner bu şekilde geldi arkadaşlar. Üstüne patates kızartmaları, et bölümü burada. Etin üstüne ketçap mayonez koymuşlar ve şu altındaki İskender'imizin ekmeği de bu şekilde ekmek. Ayranı bu şekilde getirdiler. Bir ayran deneyelim. Aynı zamanda burada da buzlu bir bardak getirdiler. İstersen buzlu bardağın içine dökebilirsin. Ben direkt bir ayranı bir deneyeyim. Ha. Çok garip bir tadı var. Allah Allah. Bu tam olarak Türk ayranı değil ya. Yani içinde küçük tane tane şeyler var, böyle tanecikler var. Ne olduğunu anlamadım. Herhalde salatalık falan mı koydu içine? Salatalık olabilir. Biraz da tadı ekşi. Ekşimiş bu biraz. Ayranı çok beğenmedim. Puanım 10 üzerinden 3. Şurada eti deneyelim bakalım bizim şu İskender dönerin eti nasılmış. Tabii ketçap mayonezli bir şekilde geldi. Yani fena değil. Fena değil. Normal. Ekmeğini bir deneyelim. Tabii ketçap mayonez girdi ya işin içine. Yemeğin tadı değişiyor. Ekmeği de pita ekmeğinden. Böyle bir sofra geldi. Bunun fiyatı 4 dolar. Ayranın fiyatı 1 dolar. 4 dolara böyle bir menü yiyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi ise çok kötü bir yere geldik arkadaşlar. Belki de ömrünüzde görebileceğiniz en berbat ve en iğrenç yere geldik. Orası ise arkamda gördüğünüz restoran. Orada köpek eti satıyorlar. Buldukları başıboş bütün köpekleri sokakta mesela alıyorlar, direkt öldürüyorlar. Mesela örneğin bu sokakta başıboş bir tane sokak köpeği geçiyor. Hemen alıyorlar onu arkaya mutfağa götürüp kesip hemen satıyorlar. Bu şekilde böyle sokakta bulduğu köpekleri kesiyorlar, yiyorlar falan. Böyle iğrenç bir yere geldik. Size şimdi buraya göstereceğim. Video çekmeye izin vermeyebilirler. O yüzden olabildiğince hızlıca göstereceğim. Hemen girişte tezgahta gördüğünüz etlerin hepsi köpek arkadaşlar. Ve bu restoranda köpekten başka bir şey de satılmıyor. Burada gördüklerinizin hepsi köpek eti arkadaşlar. Bu köpeğin gövdesi, Bu köpeğin bacağı, but kısmı köpeğin. Böyle bir köpek eti yemeğin fiyatı şu anki kurla düz hesap 100 Türk lirası, 150 Türk lirası gibi bir fiyat. Yani bütün keyif kaçıran, iğrenç bir pislik olan bir muhabbet yani burada bu şekilde böyle. İşte insanlar geliyor burada yiyorlar. Değişik değişik bütün hayvan çeşitleri bu sokakta satılıyor. Bakın burada da köpek eti var aynı şekilde. Yan dükkana geldim. Burada da köpek butu var. Bu gördüğünüz bildiğiniz bir sokak köpeğinin ayağı. Bu da popo kısmı. Köpeğin popo kalçası görüyor musunuz? Şurası poposu, şu kuyruğu. Ha, buradan devam ettikçe bu sokak dümdüz köpek eti sokağı yani. Bu sokağı komple köpek etine vermişler ki zaten restoranda gördüğünüz tezgahı da köpekten başka bir hayvan yok. Sadece köpeği yiyorlar. Bunu tabii ben görmedim, yaşamadım, tecrübe etmedim. Sadece bana Vietnamlı birisinin anlattığı şey şu ki bana burayı anlattıklarında burada köpek eti satılıyor dediğinde birisi. Burada aynı zamanda kedi ve fare de yiyorlarmış. Hani onları görmedim. Sokak kedileri ve fareleri de zaten yiyorlarmış da bunları görmedim. Tüm Vietnamlılar bu köpek etini yemiyor. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani Vietnamlıları da kime sorsam sen yiyor musun köpek eti diye herkes hayır diyor. Hayatta yemeyiz. İğrenç bir şey falan diyor Vietnamlılar. Yani çok küçük bir kesim köpek eti yiyor. Yani zaten gördüğünüz gibi böyle ara sokaklardayım. Ara sokak mahalleleri. Yani çok az böyle küçük minik bir kesim köpek eti tüketiyor. Geri kalan Vietnamlılar yani büyük bir çoğunlukla hepsi itiraz ediyorlar bu olaya zaten. Biz yemeyiz, istemiyoruz falan gibi. Biliyorsunuzdur Vietnam Amerika Savaşı'na girmişti. 5 milyon kişi Vietnam'da vefat etmişti, ölmüştü falan filan. Yani Vietnam'da aşırı derecede bir fakirlik var. Yani uzun yıllar öncesine daha da fakirken bu ülke yani yapacak bir şeyleri yoktu. Açlıktan ölmek üzereydi hepsi. Ya bu insanlar açlıktan ölmemek için tabii öyle dana keselim, tavuk keselim gibi bir lüksleri bile yoktu. O kadar bir sefalet ve fakirliğin içinde yaşıyorlardı. Doğal olarak açlıktan ölmemek için yiyecek bir lokma yemekleri yok ve milyonlarca insanlar mecbur sokakta buldukları kediyi, köpeği ve fareyi yiyerek hayatta kalmışlar uzun yıllar öncesinde. Günümüzde 2023 yılına geldiğimizde de bu artık bir kültür gibi kalmış artık burada. Hala köpek yiyenler var gördüğünüz gibi. Ama artık tabii fakirlik geride kaldığı için artık Vietnam ekonomi olarak yükselmeye başladığı için çoğu insan işte buna karşı çıkıyor ve köpek yemeyiz biz diyorlar. Lokal mahallelerde ise ortam bu şekilde. Örneğin bu bir sokak tezgahı. Bunun içine yemek pişiriyorlar. Yani yemekler burada şu kazanın içine pişiyor. Burada şu tabaklara servis edip veriyorlar. Burası da şu restorantın, buradaki restorantın bulaşıkhane bölümü. Şu kovaların içinde yemekleri, tabakları yıkıyorlar. Zaten görüyorsunuz şurada tabaklar gibi şeyler var. Çatal kaşık falan. Hello. Thank you. İçeriden abla çıktı, sen hayırdır niye videoyu çekiyorsun falan dedi de neyse gidelim buradan arıza çıkmasın. Bu Vietnamlılar arkadaşlar çok değişik. Yani kadın da içeriden fırça koyuyor bana niye video çekiyorsun diye. Yani şöyle söyleyeyim, ben Vietnam'da yaklaşık bir 20 gün kadar zaman geçirdim. 3. haftamdayım Vietnam'da. 8 tane şehir gezdim. Dolu dolu vakit geçirdim. Bana bir daha sorarsanız Vietnam'a bir daha gider misin? 3 haftadır oradasın, oldukça tecrübe edinmişsindir diye sorsanız hayatta geri gelmeyeceğim bir ülke Vietnam. Ve gezdiğim tüm ülkeler içerisinde belki de En son tekrar gideceğim son ülke diyebilirim Vietnam. Çünkü ben burayı gerçekten bu ülkeyi sevemedim. Tayland olsun, Laos olsun, Malezya, Singapur veya diğer Asya ülkelerinin insanları çok güzel. Vietnam insanı hiç sevemedim. Hepsi böyle bir arıza, problem, bir artist, bir şekil yapma çabalarında yabancıyız diye bizi bir ırkçılık yapıp ezmeye çalışıyorlar. Sürekli sen yabancısın, şöyle böyle sen kenarda dur falan gibi böyle bir ayrımcılıklar, eziksemeler falan. Yani bu 3 haftada çok şey yaşattılar bana burada. Böyle kameraya vurmadığım, anlatmadığım çok olay var. Yani 6 yıldır dünyayı geziyorum. Onlarca ülkeye gittim. Ve ben hiçbir ülke hakkında bugüne kadar bu kadar ağır konuşmadım. Vietnam insanı bozuk abi. Ben sevemedim yani. Irkçılık yapmak istemiyorum. Değilim öyle bir insan ama burada insanlar hep böyle beni zor duruma düşürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Tabii iyi insanları da var tabii ki. Yani son birkaç günüm kaldı zaten. Uçağımı bekliyorum Vietnam'dan çıkmak için. Uçağımı önceden satın almıştım. Bileti değiştiremiyorum. O yüzden buradayım hala. O yüzden son birkaç gün daha buradayım. Sonra <laughs> ayrılacağım. Bir daha da geri dönmek istemiyorum. Aa, bakın burada da köpek var. Çiçu. Aa, hayırdır oğlum, Vietnam'ın insanı da kötü dedik, köpeği de havlıyor. Arka sokakta seni yiyorlar ya Allah aşkına ya. Gelmiş bana havlıyor. Arka sokakta seni kesip yiyecekler birkaç gün içinde. Gelmiş bana artistik yapıyor. Burada da ilginç bir tezgah bulduk. Hindistan sokak yemeklerine çok benziyor. Burada böyle hamur işi falan var burada. Hello, how are you? Burada böyle şekerli bir hamur işi var. Burada da farklı farklı böyle hamur işlerinden var. Vallahi bir muhabbet etseler keşke ya. Hiç kimse sıcakkanlı değil Vietnam'da ya. Hiç kimse böyle arkadaş canlısı değil. Muhabbet etme taraftarı değil herkes. Ben de tezgahı pas geçiyorum hemen şimdi. Bay bay. Gördünüz yani bu sahneyi size göstermemdeki amaç bir farklı bir Vietnam yemeğini göstermekti. Çünkü daha önce böyle şeyler hiç görmemiştim Vietnam'da. İlginç geldi. Onu bir göstereyim derken adamla biraz muhabbet edeyim dedim. Az önce de zaten Vietnam'ın insanları hakkında size konuşmuştum ya zaten biraz kötü kötü olarak Vietnamlar öyle böyle diye. Adama merhaba diyorum, bir yabancı olarak gelmişim yani. İnsan bir gülümse böyle yapıyor sadece. 15-20 saniye bulundum. Öylesine bir video çektim, zaman geçirdim. Adama hoşça kal diyorum. Yapıyor. Ya insan bir nasılsın kardeşim der. Ya daha önce beraber Ünsüz Gezginler kanalında Hindistan'ı gezmiştik ya. Dünyanın en pis, en rezalet sokakları olan, hava kirliliğinin en kötü olan, en leş gibi dünyadaki ülke Hindistan. Ama insanların kalbi tertemizdi. Hindistan'a ne güzel videolar çekiyorduk, hatırlıyorsunuz mu? Kimseye ben selam bile vermiyordum. Millet üstüme atlıyordu benimle tanışmak için. O kadar güzel insanlardı ki Hindistan'dakiler.
Vietnam'a geldik. İnsanlar suratımıza bakmıyor. Kimse burada selam bile vermiyor bize. Ve bu şekilde arkadaşlar, burası Vietnam'ın en gelişmiş, en hareketli, en iyi şehirlerden birisi. Ho Chi Minh isimli şehirdi. İkinci ismi, lakabı ise Saigon olarak geçiyor. Olabildiğince sizlere buranın sokaklarını ve ilginç yemek kültürünü falan göstermeye başladım. Bu arada yağmur yağmaya da başladı. Küçük küçük çiselemeye başladı yağmur. Ve bu şekilde Vietnam Ho Chi Minh böyle arkadaşlar sokakları. Sizlere bunları göstermeye çalıştım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Ünsüz Gezginler olarak bugün de Vietnam'daydık ve diğer ülkelerle devam edeceğiz. Ünsüz Gezginler kanalına abone olmayı unutmayın. Videoya da bir like atmayı, yorum atmayı da unutmayın dostlar. Teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere.